Bursa Osman Gazi Yunuseli Cuma Pazarı'nın oraya bir şahıs geldi motorumu satın almak için. Geldi, ilk baş motoru kontrol etti. Sağına soluna baktı. Abi dedi, bir tur atabilir miyim? Motorda sıkıntı yoksa pazartesi gelip üstüme alacağım. Abimin üstüne alacağım diye. Ben de güvenerek verdim. Hemen dönüp gelecekti sözde. E, motoru verdim tur atması için. Bir baktım çocuk kaçtı gitti, bir daha da yetişemedim. E, ulaşamadım çocuğa. Facebook'tan tekrardan mesaj attım. Neredesin gel diye. Ondan sonra bana engel attı. Ulaşamadım bir şekilde. Motoru çaldı gitti Osman Gazi Yunuseli Cuma Pazarı'nın önünden.